Arkadaşlar artık son düzlükteyiz. Ve önümüze bir tane adam çıktı. Umarım gördün mü?
Gördüm adamı.
Tamam. Sen gördüysen okeyiz. Şu an nerede göremiyorum ama sudan.
Görmedim.
Çalda çalda ya, çalda. Kesin çalda. Aa gördüm gördüm önümde. Ne yapıyor lan?
Nerede?
Önümde. 29 dedi. Vuramıyorum lan. Eğimiz çöp arkadaşlar bugün.
Dur oğlum. Ya şunu roketleyeyim bir.
Hocam vantuzu var. Kalkanı kırıldı. Öldür onu. Hocam o vantuzu almam lazım. Hocam ne yapıyorsun? Kaçamaz kaçamaz. Vur vur vur. Dal hocam dal. Korkma hocam. Hadi be. Oh my god.
Nereye kaçtı lan?
Ne yaptım ben? Düştü Batu düştü. Oha duvar arkası vurdum vallahi vurdum. <laughs> Pencereden gözüküyordu Batu. Batu pencereden gözüküyordu. Bak öldür beni diyor, bak gözüküyor şu an vücudu. Öldürdüm. Oha. Arkadaşlar 200 IQ. Batu nasıldı IQ? Efsaneydi. Vantuzu ben alırım.
Al al. Al trambolin.
Mavi SMG istiyor musun? Trambolin bas direkt ya.
Olur. Mavi zence olur bak.
Hocam bu it yap, ölürsün. Kiti almak lazım aslında ama.
Bunu da alacağım. Pompalıyı da alacağım.
Birisi şuradan sıktı hocam. Buradan sıktı herhalde.
Bana bir sniper lazım şimdi.
Hocam sıkıyorlar.
Nereden?
Göremiyorum ki. Hocam çok çok gösterme hocam. Trambolin, hocam trambolin atsana şuraya. Bas hocam trambolin. Atla. Alana hocam. Arkadaşlar efsane maç. 7 kilimiz var toplam. Biri sıkıyor. Ama nereden anlamadım.
Biraz soldan.
Vallahi biri sıkıyor. Nerede lan?
Arda ben şimdi
Ha gördüm gördüm arkamda.
Sağda sağda sağda.
Lan mal oldum mal oldum. Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Geliyorum. Yapma ya.
Düştü düştü.
Arda gameplay yapıyor ha.
Vallahi. <laughs> Hocam bana pompalı lazım.
Arda ses, Arda ses, Arda.
Başka? Başka adam herhalde. Nerede lan?
HS S S S. Beyaz beyaz beyaz.
Ölecek ölecek, öldü öldü tamam. Hocam ölüyordun az da.
Oğlum hayatımda böyle bir çalışma görmedim.
Hocam ölüyordun salsaydın.
Lan ne ölmesi ya?
Roketi kullanmıyor mu? Hocam canına bak istersen.
Yok yok.
Kalkanını eritti adam. Adam geliyor şuradan, işaretledim. Hocam öyle durma, ölürsün. Adam geliyor hocam, işaretledim bak.
Ben görürüm hocam, gel. Gemiye bindi. Adam geldi. Hocam ne yapıyorlar?
Abo.
Hocam ben vantuz atıyorum. Suya atılmıyor ya. Ölmezsin ölmezsin hocam, bende bandaj var. Ha bandaj yokmuş ha, ölmezsin, çok vurmuyor. Hocam 100 hocam 100. 100 hocam. Bak bana sıkıyor hala adam. Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyorlar lan? Oğlum bunlar ne yapıyor? Manyaklar bunlar. Lan ne yapıyor bu? Abi ben helikopterli kadar gıcık bir insan görmedim ya.
Helikopterle mi?
Evet. Kaç vuruyorsa artık helikopter.
İzle o zaman beni, izle o zaman beni.
Batu win al, gerçek hayatta 10 lira. 10 lira değil de 5 lira Batu. Ama rush, pusma tamam mı? Pusma tamam mı Batu? Vur onu Batu. Batu her kill 5 lira Batu. Her kill 5 lira. Her kill 5 lira değil de her kill 1 lira. Batu ne yapıyorsun? <laughs> Batu rushla rushla, pompalın çok iyi senin. Arkadaşlar şimdi win'i izleyin. Beni ezdiler ya, çok salakça öldüm ama. Of. Batu ne yapıyorsun? Helal. Helal hocam. Hocam git rushla hocam. Git rushla hocam. Kaybedecek hiçbir şeyin yok. Git rushla. Önünde hocam, önünde. Ne yapıyorsun hocam? Hocam ne yapıyorsun? Are hocam, are. Hocam. Hocam adam sabit duruyor. <laughs> Hocam ne yapıyor? <laughs> Hay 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 Batu ne yapıyorsun Batu? Batu Batu. Abi. Önünde. Are Batu are. Helal. Helal. Hocam bu konsol.
Evet,
<laughs> Hocam konsolu. Geldi geldi hocam. Abo. Arkanda. Hocam duvara aldı hocam. <laughs> Sakin sakin. Arkandan atacak, arkandan duvara atacak. Sakin ol hocam. Hocam sen arkana bak hocam, sen. <laughs> Hocam arkana bak sadece, arkana. <laughs> Hocam iyiydi iyiydi. Hocam güzeldi. Güzeldi hocam. 1 lira hocam, anca 1 lira. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok gereksiz öldüm ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Aa durun lan. Çiftli gireceğiz. Arkadaşlar bir dahaki video çiftli. Kendinize iyi bakın. Bay bay.